I'm walking alone, the streets.
Selam, ben Elif, kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar hile yaptık ve işe yaradı. E, hilenin işe yaramayacağını düşündüğüm için başında yapmadım. Daha fazla StarCoin hilesi istiyorsanız bu videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. O zaman kombin yapmaya geçelim. Bu arada arkadaşlar e, açıklama kısmında hilenin linki olacak ama süresi bitmiş olabilir. Süresi bittiyse yoruma bitti yazabilirsiniz. Evet, şu an hesabımızda yirmi bin StarCoin var. Aa, bu hediyeleri açmamışız. Öncelikle yüzden başlayalım. Botoks dudaklarımızın değişmesini istemiyorum hiçbir şekilde. Ama kırmızı dudak botoks yapabiliriz. Bu kırmızı gözler olmadı gibi. Evet evet olmadı. Evet, siyah yapalım bunları. Kırmızı botoks dudak yapalım. Aa, bu V I P için. Heh, bu. Daha canlı kırmızı olsun istiyorum. Bu yüzden daha canlı kırmızı yapalım. Ama bu pembe gibi oldu. Olsun. Bu da güzel. Evet. Burnumuz kalkık olmasın. Bu daha güzel oldu. Evet. Aldık. Starcoin'imiz bitmiyordu. Evet. Bakıyoruz, bakıyoruz. Burada kombin yapalım. Arkadaşlar üç dört tane Discord sunucumuza gelerek bizlerle konuşabilirsiniz. İyi vakit geçirebiliriz arkadaşlar. Bu hileleri oradan da paylaşıyorum. Oraya gelirseniz daha hızlı öğrenebilirsiniz. Aa, piksel yazacaktım. Pikse yazdım. <laughs> Evet. Aa, bunlar çok pahalı. yirmi bine hiçbir şey yok. Bunlar daha da pahalı. Drip sonuçta. Bu, bunlar da pahalıymış. Aa, şapka alabilirmişiz har-, harcamasaydık ama harcadık. Şimdi bu saç ay V I P'ymiş. Evet evet, bu botoksu dudağımıza çok yakışır. Evet, bu dudak gerçekten mükemmel. Ay, gözlük olmadı kız. Evet, ayakkabıya geçelim. Aa, etek, yine etek. Ah. Başkalarına hep yirmi, e, elli bin falan filan vermiş. Ama bize yirmi bin verdi. Şimdi yeşil bir donumuz olsun. Üstüne hırkamız olsun. Şu an şey kombini yapıyoruz galiba. Evde oturan kız kombini, dışarı çıkmayacak ama çıkmaya heveslenmiş gibi bir şey oldu. Ee, bunun üstüne beyazlı, ha, böyle daha güzel oldu. Evet, bakalım bakalım. Hmm, ayak, ayakkabı seçmek o kadar zor ki. Ayakkabı seçmek M S P'de cidden zor. Bu, bu nasıl ayakkabı böyle?
Oo, bu ayakkabıları seviyorum. Şimdi aksesuara bakarım. Bakalım. Evet, atkı ve çanta. Çanta olmaz gibi. Alalım biz bunu. Sonra troll kombini yapalım. Nasıl fikir? Bence güzel fikir. Ama ondan önce animasyon alalım. Evet. Bu arada arkadaşlar hesabın şifresini e, video sonunda vereceğim. Kanala katılarak bizlere destek olabilirsiniz. Evet. Bunu da duyurduğumuza göre. Aa, bu animasyon iki yıldır var M S P. Pozlarda evet. Aa, durum yazmamız gerek. Bunu yapmak için. Yazalım. Evet, durumumuzu yazalım. Elif M S P yazdık. Erkek kombini yapalım. Evet evet erkek kombini yapalım. Neden olmasın? Aa yok yok, buradakiler güzel değil. Aa, takım elbiseleri var. Yok yok, biz bunları yapamayız. Evet. Evet, bunları yapamayız. Kıza geri dönelim. Evet, kız kombininden neler yapabiliriz? V I P'siz bakalım. Çok troll bir kombin yapalım mı? Ciddi olmasın. Full troll, troll bir kombin yapalım. Evet evet troll bir kombin yapalım biz. Bunlar olmuyor. Evet, yapamıyoruz. Elbiseye bak. Bunda ekstralar yok. O yüzden üstlerden ekstralara bakalım. Evet. Botoks dudağımızı ön plana çıkaran bir kombin istiyoruz biz. Botokslu dudağımız çok önemli çünkü. Aşağı iniyoruz. Aha, ayı olduk. Evet, ayı olduk. Ama burada tavşan var. Tavşan. Aha, bu mükemmel oldu. on numara beş yıldız. Donu da kırmızı ya, mükemmel. Evet, şimdi burada e, üstümüze üstümüzün üstümüze uyumlu bir ayakkabı bakıyor. Bu mükemmel oldu ama daha mükemmellerin, mükemmellerin olduğunu düşünüyorum. Umarım vardır. Oo, daha mükemmel. Aa, bu çoraptan benim de var. Ama böyle değil. Şurası beyazdı. Evet, bu gereksiz bilgi için teşekkür ederiz bana. Üç evetle uğurluyoruz. Evet, aşağı iniyoruz. Bakıyoruz, bakıyoruz. Aa, bu mükemmel bir ayakkabı cidden. Aa, bak ayakkabımızı bulduk. on numara beş yıldız ayakkabı. Daha güzeli var mı? Yok gibi. Patenler var burada. Yok yok. Aksesuar. Botoks dudağımızı ön plana çıkaracak. Aa, dudağımız, rujumuz gidecek. Rujumuzu kapatırsa şimdi olmaz.
Evet. Bakıyoruz, bakıyoruz. Bunların hepsi neden V I P'li? M S P çok ayrımcılık yapıyorsun. Evet. Aa, bu bir ara çok popülerdi. Herkesin ağzında vardı. Sebepsiz yere. Evet. Kanatlarımız var burada. Vay, uçacağız aynen. Aksesuara gerek olmadığını düşündüğümüz için hemen saça gidiyoruz. Aa, bu kadar güzel bir saç niye burada var ki? Bunlar da burada. Neden? Sebep? Burada da yılan şeyi var. Beyaz olsun, dudaklarımız öne çıksın. Evet, oldu. Şimdi başka bir kombin daha yapalım. Sonra da bu hesabın şifresini vereyim sizlere. Açıklama kısmında link olacak arkadaşlar. Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın. Evet, şimdi level atlayacağız. Evet, atladık. Yaşasın. Ne güzel hediyeler vardı M S P öyle. Hayatım boyunca böyle mükemmel hediye almamıştım. on bin Star Coin'imiz kaldı. Yok, daha var mı? Evet evet var. Bir kombin daha yapalım. Sonra hesabın şifresini vereyim sizlere. Bu elbise olmadı. Bu üst saçımıza çok uyumlu oldu. Dudaklarımız da ön planda. Dudaklarımızın ön planda olması çok önemli bir şey arkadaşlar. Tight değil ya. Ekstralar da değil. Short. Aynen, short en iyisi. Aa, bu mükemmel short oldu. Ayakkabı. Bu nasıl bir ayakkabı böyle? M S P ne yaşıyorsun sen? Evet. Aa, botoks dudağımızı kapattı. Bu maskeyi takarsak botoks dudağımız olmaz. Gözükmez. Evet. Bunları da aldık. Başka kombin daha yapacak mıyız? Evet evet, doğru düzgün bir kombin yapalım. Hepsini troll amaçlı kombin yaptık. Ay, bu saç olmadı. Evet. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Yok hiçbir şey. Bu saç güzel gibi. Ama botoks dudağımızı kapattı gibi. Bu üst mükemmel. Aa, bakın bakın. Günümüzün kızları bu saçı kullanıyor. Önleri boyalı, arkaları normal. Hı hı. Bakıyoruz, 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 bakıyoruz. Aa, bu kazak oldu gibi. İçindekini çıkartalım. Bu eteğe bayıldığım kadar hiçbir şeye bayılmadım şu M S P'de. Bu etek o kadar güzel ki.
Evet. Bu arada arkadaşlar kanalın arka planını ve kapak fotoğrafını değiştirdik. Nasıl olmuş sizce? Eskisi biraz garip gibiydi. Çok sadeydi. Şu anki hali daha güzel gibi. Hı? Sizce? Yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Bu renk olmadı. Beyaz olsun. Evet, şimdi sıra ayakkabıda. Bakıyoruz. Bakamıyoruz. Evet. Evet. Aa, bu ayakkabı güzel oldu. Renklerine e, beyaz, siyah, siyah. Gri yaparsak çok daha hoş durabilir. Evet, aldık. Bunu da alalım, açalım. Evet, açtık. Bayağı StarCoin harcadık. Ama hala on bin StarCoin kaldı arkadaşlar. Şimdi hesabın şifresini vereyim. Kıyafetleri gösterdikten sonra hala içinde on bin StarCoin var. Hesaba girip kendi istek listenizi alabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize hediye de verebilirsiniz. Daha yedi level. Aa, iki tane pixie ekle. Pixie Star. Bay bay, sizleri çok seviyorum.
I'm walking.